Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne oynuyoruz? Play Store diyeceğim, biraz oyunlar yükleyeceğim, öyle geleceğim. Siz kapatalım. Bunu da indirelim arkadaşlar.
Saçmalama.
Daha sonra bunu indirelim.
Oynasana.
Ama bebekle neyle oynayacağım ben onu?
De şimdi.
Ay diyor, neyle oynayacağım? Neyle oynanır bebekle?
Şimdi
Biraz baksana çocuğa.
arkadaşlar durun, ben, ben bir tuvalete gidip geliyorum. O sırada da siz bekleyin. Ben hemen geleceğim.
Hemen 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 hemen.
Arkadaşlar geldim. Bu ne lan? Ben, ben, ben arkadaşlar bunu açmadım. Bu ne? Neyse arkadaşlar oynuyoruz. Açarım. Önce ondan başlıyoruz. Sonraki oynayacağız. Pizza oyununda oynayacağız arkadaşlar. Birkaç gün oynayacağız. Değil mi arkadaşlar? Robux çekilişimiz vardı ama arkadaşlar Robux çekilişi bitmedi arkadaşlar. Düştü arkadaşlar. beş yüz oldu. Bir, bin Robux orada kar bulamam.
Vur vur. Öldü, tamam. Bomba. Bir sürü oldu. Arkadaşlar izin verirseniz reklam oluyor her gün.
Oh, gracious me.
Nükleer bomba. Nükleer bomba yapacağım.
Oh, that's better.
Bak bak. Oo. Felaket la felaket. O ne? Eklendi mi lan tablet? Ne oldu arkadaşlar? Ben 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 ben.
You got anything I could read for a few minutes?
Silah alamadım. İstemiyorum. Abi çık. Neyse arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar. Bu diğer oyuna hemen geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hep reklamlı olduğu için geç. Abi aynısı mı? Abi aynısı ya. Şaka gibisiniz. Bu videoda arkadaşlar bayağı oyun indireceğiz. P U B G falan indireceğiz. Ama tablet dayanabilirse arkadaşlar. Kabul et. Bu da vallahi bozuk çıkarsa bir daha da video çekmem arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Reklam çıkarsa çekmem de bile. Arada çekerim arkadaşlar. Arada. Arada çekerim. O yüzden beğenip abone olmayı unutma.
Oh, gracious me.
Nükleer bomba yaptım.
What do you think I'm silly putty? Came out.
beş yüz para kazandım ve silah alacağım. Silah senin işin bitti şimdi.
Money well spent.
Abi. Abi. P U B G arkadaşlar vazgeçtim. Bak P U B G yüklemeyeceğim.
Arkadaşlar ben, ben, ben hiçbir şey yazmıyorum. WhatsApp'ın hayır, hayır indirme. Tablet bunu sakın yapma. Sağ mevzu mevzu virüsünü tabii ki de kullanmam. Test etmem. Al bunu yap. Yapma. Yap. İndirdi. Neyse. E futbol gireyim. Al. Sen yüklemesem de. Bazı kişileri alır. Abi WhatsApp'ı yükleme be. Vazgeçtim. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum. Bak. Bak ne yapacak. Abonelikleri geldi.
Lan niye böyle yapıyorsun?
Yok.
O?
Ödemelikleri. Buraya geldi. Girdi. Arkadaşlar yardım edin. Ödeme yöntem. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Abone alırım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar burada tablet çıldırıyor. Arkadaşlar ne oluyor? Dondu. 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 Hayır. Kapatma. Kapatmadı. Sonunda arkadaşlar kapatmadı. Kapatırsaydı arkadaşlar video biterdi arkadaşlar. Şimdi galeri yok burada. O soru. Aa, e-futbol galiba inmiş.
Arkadaşlar şimdi de arkadaşlar ne indireceğimi göstereyim. Roblox Robux hilesini. Abi bu ne alaka? Ben hiçbir şey yapmadım. Hileci. Roblox Robux hilesi tıklayacağız. Roblox Robux hilesi. Evet, geç. Abi buna bakalım. Bu değil. Bu değil. Nerede? <coughs> Mesela arkadaşlar. Ha, buna bakalım. Aa, sınırsız para hacklendi, hacklenmiş arkadaşlar. İndireceğim biliyorsunuz. Ekran. Gidiyorum. Bu değil. Oo arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar. Roblox A P K para hilesi modu indir. Arkadaşlar mesela arkadaşlar bunu indirebilirsiniz. Şimdi indire bastım. Ve indirirse artık ha, yuh diyorum. Diyorum. Açılsın arkadaşlar, görelim. Göremez. Abi ne oluyor? Hemen burada. Arkadaşlar bildi. Bunu sil.
Birinci sayfa oluştur. Arkadaşlar. Sil. Ama bu değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu boş, boş verelim. Bu arada arkadaşlar, bilgisayar kullanıyorsanız arkadaşlar, bunu denemeyin. Bunu denemeyin. Mesela arkadaşlar, A T I D diyorum ve abi Roblox ne alaka kaysa bu ise arkadaşlar buradan
Ömer ağrı kesiciyi getir Ömer.
arkadaşlar durun ben geliyorum.
Merhaba.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar az önce arkadaşlar
Aman gidiyor.
Roblox açılsın açılsın diyenler vardı. yedi ay önce arkadaşlar Roblox açılsın, Roblox açılsın diye diye geziyorlardı. Neyse. Bu sefer de arkadaşlar mut kalan mut. Ha buradan indirelim. Mesela arkadaşlar arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar arkadaşlar Roblox'a girebilirsem arkadaşlar, tablet arkadaşlar Roblox'a girmeme izin vermiyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bunu tam satacağım arkadaşlar, sizin için niye satacağım. iki bine koyacağım arkadaşlar. Daha sonra satacağım. Ma bilgisayar masası alacağız. Ondan sonra kamera alacağız. Mikrofon alacağız. Kıl klavyeyi zaten alacağız. Ondan sonra ne alacağız? Ne alacağız? Ne alacağız? Bilmiyorum, neyse.
Bebeğim ya.
Bir biz oyunumuza geçelim. Geçelim. Geç. Ya da arkadaşlar burada arkadaşlar.
La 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 la.
Neyse. Neyse.
Yavrum. Tamam tamam.
Arkadaşlar ne oluyor?
La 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 la.
Tamamdır, tamamdır. Çık abi, çık çık. Çık çık, komple çık. Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Dur dur. Kapatmayın, kapatmayın. De arkadaşlar Robux çekilişi vardı. Yorum atmayanlar var. Roblox'a da yazın arkadaşlar. Bir, birkaç gün arkadaşlar açıklanacak arkadaşlar. Roblox'un kimin kazandığını. Bir sürü de Roblox'um vardı arkadaşlar. Size söyleyeyim bilmiyorum. Ben arkadaşlar Roblox'a giriyorum. V P N'le giriyorum. V P N'le girdi. Ya orada Roblox kısmına giriyorum ya. Bak. Roblox yerine bastım ya. kırk yazan yere basıyorum ya. He. Hemen var ya. V P N kapatıyorum hemen. Ondan sonra da satın ala basıyorum. Sağ satın alın. İşte kırk Robux'unuz geliyor arkadaşlar. Dur. Ondan önce arkadaşlar size bir tane matematik sorusunu soracağım. O otuz üç çarpı sekiz yüz on altı eşittir kaçtır? Hesaplayan varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Robux kazanan kişi olacak. Robux kazanmak istiyorsanız arkadaşlar yorum arkadaşlar Roblox kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar Roblox'taki.
Biz sizi ben, ben sana, sana size göndereyim arkadaşlar. Kaç göndereyim? Mesela biz beş yüz Robux gönderdik. Dur arkadaşlar. Ben, ben de arkadaşlar kaç Robux var sen, sence arkadaşlar? Yorumlara arkadaşlar tahminleri yazın. Yazmayanlar var. Yorum hala arkadaşlar sıfır. Bu bulan yoksa arkadaşlar söylüyorum. on milyon Robux'um var arkadaşlar. İstiyorsanız da arkadaşlar bak arkadaşlar istek gönderip arkadaşlar Please Donate de giriyorsunuz. Ben de size Robux'unuzu gönderiyorum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor bildiğin? Orada kavga çıkıyor bildiğin. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Biz ben size dedim arkadaşlar.
Farkında değil misin? Sabah erken uyanacağım.
Eğlenceyi de kaçırmayın arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Bu, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video izlediyseniz abone olmayı, like at. Roblox yorumlara Roblox kullanıcı adınızı yazın. Haydi görüşürüz.